Dokun Hisset kartlarımız tanı ve kış olarak iki çeşittir. Dokun Hisset kartlarımız gerçek dokusuna en yakın malzemeden üretilmiştir. Çocukların hayatında karşılaştığı hayvan, eşya gibi görsellerin bir kısmı fotoğraf, bir kısmı ise ilgili görselin dokusundan oluşmaktadır. Dokun Hisset kış kartlarımız ise çocuğunuzun kış mevsimini daha iyi algılamaları için tasarlanmış olup on sekiz karttan oluşmaktadır. Kartlarımızın ön yüzünde sevimli hayvanlar kullanılarak dokun hisset eklenmiş. Arka kısımlarında ise çocuklarınıza sorabileceğiniz sorular bulunur. Çocuklarınız bu soruları cevaplayarak resmi okumasını ve dikkatlerinin gelişmesini sağlayabilirsiniz. Dokun Hisset kartları çocuğunuzun dokunma duyusunu geliştirir, bebeğinize duyusal uyarım sağlar, hayvan ve nesneleri tanımasını, renkleri öğrenmesini, ince motor becerilerini geliştirmesini sağlar.